Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda karın kasları ve inguinal kanaldan bahsedeceğim. Karın boşluğundaki organları korumakla görevlidirler buradaki kaslar. Musculus obliquus externus abdominis, musculus obliquus internus abdominis, musculus rectus abdominis, aşağıda musculus pyramidalis ve içte şu anda görmediğimiz musculus transversus abdominis olmak üzere beş tane kastan bahsedeceğim. Şimdi obliquus externus abdominis'ten başlayalım. Şurası musculus obliquus externus abdominis. Kostaların dış yüzlerinden başlar. Crista iliaca'da ve ligamentum inguinale'de sonlanır aşağıda. Arkadan öne doğru, yukarıdan aşağıya ve dıştan içe doğru bir seyri vardır. Bakın liflerine. Tek taraflı kasıldığında gövdeyi yana doğru eğer, iki taraflı bilateral kasıldığında gövdeyi fleksiyona alır, öne doğru eğer. Nervus e, iliohypogastricus ve nervus ilioinguinalis tarafından inerve edilir. Bir de bunun derininde musculus obliquus internus abdominis var. Kaslarının seyri tam tersi. Musculus obliquus internus abdominis de aşağıdan yukarıya doğru, dıştan içe doğru, e, çapraz yine oblik giden bir seyri var. Ligamentum inguinale'den başlayacak altta. Biraz daha uzaklaştırayım. Şuradan ligamentum inguinale'den başlayacak. Linea alba'ya çıkacak. Rectus abdominis'in de iç tarafında devam ediyor e, tendon yapısı. Linea alba dediğimiz şu ortadaki yapı. Bunları da söyleyeceğim. Linea alba'da sonlanacak. Tek taraflı kasıldığında aynı şekilde gövdeyi o tarafa doğru eğecek. Bilateral kasıldığında gövdeyi ona doğru, öne doğru eğecek. Fleksiyona alacak gövdeyi. Nervus iliohypogastricus ve ilioinguinalis tarafından inerve edilecek. İnervasyonu musculus externus abdominis ile aynı. Şurada önde musculus rectus abdominis'i görüyoruz. Çift taraflı. Musculus rectus abdominis'in aralarında bu kasın çekiş gücünü artırmak için aralarda bulunan intersectio tendinea yapılarını göreceğiz. Intersectio tendinea diyeceğiz buradaki yapılara. Bunlar fibröz bantlar. Kaslar bunlara bağlı ve aşağı doğru iniyorlar. Bu kas aşağıdan crista pubica'dan ve symphysis pubicus'tan başlar. Yukarıda processus xiphoideus'a kadar çıkar. Bu kas kasıldığında gövdeyi fleksiyon yaptıracak. Öne doğru getirecek. Iliohypogastricus ve ilioinguinalis tarafından inerve olur. Nervus iliohypogastricus, nervus ilioinguinalis tarafından inerve olur.
Bu kasla ilgili söyleyeceğimiz bir diğer şey de kendine özel bir kılıfı var. Önünde ve arkasında. Şurada kılıflı halini göstermiş. Kılıf kalktığında altta gördüğümüz kas yapıları bunlar. Bu kılıfta vagina musculi recti abdominis lamina anterior. Ön taraftakine lamina anterior diyeceğiz. Bundan bir de arkada var. Ona da lamina posterior diyeceğiz. Yine burada gördüğümüz yapılar şurada göbek deliği olarak adlandırdığımız umbilicus yapısı. Şurada yine bir fibroz bant processus xiphoideus'tan symphysis pubicus'a kadar inen şuradaki yapıya linea alba diyeceğiz. Yanda şuradaki yapıya linea semilunaris diyeceğiz. Linea semilunaris yine şurada da devam ediyor. Ön tarafta söyleyeceklerimiz bir de şurada altta musculus pyramidalis denen üçgen yapılı şurada gördüğümüz kas var. Bu kas da musculus rectus abdominis'in distalinde bulunuyor. Bazen bulunmayabilir, varyasyonel bir kastır. Symphysis pubica'dan başlayacak ve linea alba'da sonlanacak. Böyle üçgen şekilli bir yapısı var. Görevi linea alba'yı germek ve nervus subcostalis tarafından inerve edilecek. Nervus subcostalis. Musculus pyramidalis'ten bahsettik. Onun hemen altında görebileceğimiz canalis inguinalis'ten bahsedelim şimdi. Burada e, canalis inguinalis'in anulus e, inguinalis superficialis'ini görüyoruz. Bir de, bir de bunun e, derinde anulus inguinalis profundus olacak. Ve o iki açıklık arasında kalan bölgeye de canalis inguinalis diyeceğiz. Ligamentum inguinale'ye paralel olarak yukarıdan aşağıya, dıştan içe ve arkadan öne doğru gelen oblik seyirli bir kanal bu. dört beş santim uzunluğunda ve bu kanalın içinden erkeklerde funiculus spermaticus, kadınlarda ligamentum teres uteri geçecek. Onu başka bir makette yine göstereceğim. Karın bölgesinde dıştaki kasları gördük. Şimdi iç tarafta neler var bir de ona bakalım. İç tarafta şurada gördüğümüz musculus rectus abdominis'in kılıfından bahsedeceğim önce. Bakın dıştakine vagina musculi recti abdominis lamina anterior demiştik. İçteki de lamina posterior. Vagina musculi recti abdominis lamina posterior diyeceğiz. Şuradaki umbilicus yapısı yine linea alba'yı görüyoruz ortada. Şurası rectus abdominis yine. Ve içte dışta görmediğimiz şuradaki musculus transversa, transversus abdominis'i göreceğiz. Bu kasta ligamentum inguinale'den, crista iliaca'dan ve kostalardan başlayacak. Yani dıştan başlıyor. İçte linea alba'ya tutunacak. Karın içi basıncı artırmaya yardım edecek bu kasta. Karın içi basıncı artırmaya yardım edecek. Nervus iliohypogastricus ve ilioinguinalis tarafından inerve edilecek. İçte gördüğümüz yapılar da bunlar arkadaşlar.
Yukarıda solunum kaslarını görüyoruz zaten. Burayı karıştırmayalım. Şuradan aşağıya bakacağız karın kaslarını gördüğümüzde. Şurada linea arcuata'yı da söyleyelim. Şurada da bir e, çizgi var. Burası da linea arcuata. Şimdi canalis inguinalis'i başka bir maketten göstereceğim demiştim. Onu göstereceğim arkadaşlar. Canalis inguinalis'ten devam ediyorum. Bu gördüğümüz daha sonra e, ayrıntılı işleyeceğiz. E, erkek genital maketi, genital organlar maketi. Burada daha ayrıntılı görebiliriz canalis inguinalis yapısını. Burada yandan bakıyoruz. Burası bir sagital kesit. Yandan bakıyoruz. Bakın şurada Anulus inguinalis superficialis'i göreceğiz. Anulus inguinalis superficialis. Ve içeride şuradaki açıklıkta Anulus inguinalis profundus. Şurası da Anulus inguinalis profundus. Bu aradaki kanala, bu dört beş santimlik yapıya canalis inguinalis diyeceğiz. Ve içinden geçen yapıyı da şurada görebiliyorsunuz sanırım. Funiculus spermaticus yapısı. Bu funiculus spermaticus yapısı kadınlarda ligamentum teres uteri geçecek burada. Bu şekilde belki anlaşılması daha kolay olmuştur. Şuradaki dört beş santimlik kanaldan bahsediyoruz yani. Kolay gelsin arkadaşlar.